Yüzlerinizi kapayın, yüzlerinizi örtün.
Afiyet olsun. Biz baştaki masadayız.
Yatağındaki işleri ne yapacağız gibi çok genel bir toplantı. Yani Türkiye'deki kendi mücadelemizin bütün boyutlara konuşan bir toplantı. Fakat Ütopya'dan değerlendirmek. Yani buradan giderken bir sonuçla gidelim.
Kısaca hemen toplantının
Şimdi bu toplantının amacını babamız anlatacak.
Tamam,
Şimdi ve, ve, bir de ve bir de Melih konuşacak. O, o baş baş değnekçi. Evet. Melih Bey, e, Melih Bey, canım Melih Bey.
E, kameraya bakar mısın?
Kameraya bakar mısın? Melih Bey.
Bir dakika, şuradaki sorunu çözün.
Ha, çok güzel. Devam et, devam et. Aa, çok güzel. Çok güzel.
Ve e, birinci gün son saat, ikinci gün son saat olarak tahsis ettik. Tamam, o zaman
Melih Beyciğim, kameraya Kameraya konuşur musunuz lütfen?
o zaman birinci günü.
Yani
Savaşın kamerası dikkat et. Yani her konuştuğumda evde seyredeceksin.
Yani günün
Demek hep kötü çıkıyorsun yani. Savaşın kameralarından hep kötü çıkıyorsun.
Buradaki Melih Beyciğim, buradaki toplantının ehemmiyetini, e, günün mana ve ehemmiyetini anlatır Ama şimdi çok önemli bu, bu akşamın, bu akşam.
Açılış konuşmasında.
Kameramızın çekmesini biliyoruz ben de.
Şey, o e, ikisi versinler, ben değil.
Çekindi, çekindi.
Onlar versin. Yani Dünya Dostları ve S O S Akdeniz onlardan.
Ben de almak zorunda. Aa, bir de kamera Yani bu kadar toplantı yapıyoruz.
Savaş.
Kamerası olur mu?
Savaş çekindi.
Bankadan kredi çektik. Kamera yapıyorum ben.
Afiyet olsun. Merhaba. Hoş geldiniz. Ben Marmaris'ten. Marmaris Çevre Derneği'nden ben.
Güzel. Benim adım Nesrin.
Ben Bilge. Fatma Bilge.
Demin söyledik mi adlarımızı?
Rüştü Daydan.
Nereden?
Ben İstanbul'dan, Marmaris'ten, İzmir'den, Ankara'dan.
Adını evet. Dünya Dostları. Evet.
Yani bir yerleştiğiniz bir yer var mı?
Şu anda şu anda Marmaris.
O paravanın derginin yüzde elli üzerinde.
Yine oradan geçebilir miyiz?
Hadi sen ablaya yardım et. Hadi sen yardım et ablaya. Bak çekim yapıyormuş arkadaş.
Ben de orada kalacağım. Aldık ya hepsini orada.
Şey,
Vallahi kaçacak biri kaldı.
o konuşmayı da kaldırayım, sonra sen çık.
Artık çok fazla çekmiyor.
Ne oluyor bence yani benim
Evet. Şimdi siz açıklar mısınız?
Toplantının genel amacını ben evde de anlatabilirim. Yani bu kameraya konuşmama gerek yok. Neşin Timur toplantının genel amacını açıkladı. Herkes, çünkü bu özel kamera. Yani video, televizyonda göstermeyeceksin.
Ya akşam beni yorma ya.
Bizim evde,
Bırak böyle ciddi şeyleri.
Bizim evde
Hep sen konuştun be, yettin bittin gari.
Lütfen birisi açıklasın toplantının genel amacını.
Evet bak konuşmak isteyen birisi var.
Bunları almak lazım. Bunları almak lazım. Şu programı açıklar mısınız?
Birazdan bir, iki üç dakika sonra açıklayacağız hemen.
Şey, siz sadece tarihi günü söyleseniz yeterli.
Kalkmayı mı düşünüyorsunuz?
Savaş yoksa ben söylerim abi.
Söyle. Ne olur söyle. Ne olur söyle. Ne olur söyle.
Yok çok farklı şey
Ne olur söyle. Söyle farklı söyle.
Lütfen birisi.
Yani yarın başlıyor değil mi?
Bir konu vardı. Onu
on dokuz yani ne olur beni çekme ben
Evet,
Siz açıklar mısınız?
Ay çok ayıp bana kaldı.
Kamerada sen bir şey yanlış
Bu akşam gidip de mi çalışacak yani? Yapma.
Tamam, sizden oluyor.
Evet. Biz e, bu dünyanın insanları ve bu zavallı ülkenin insanları olarak bütün umutlarımızı kaybetmiş bir küçücük dar çerçeveye sıkışmış gibiyiz. Ama öyle değiliz. Ee, çok büyük düşlerimiz
Nesin Hatice'nin soyadı ne?
Yalnız bu dünyayı değil, gezegenleri de kurtarabileceğimizi düşünüyoruz. İmanımız da var. Ve bir araya geldik. Belki, belki bir çıkış noktası buluruz hep birlikte. Birbirimizi tamamlarız.
Siz de açıklar mısınız?
Şey, siz de e, bir kısa ara verip açıklar mısınız neler yapılacak?
Datça'da ütopyalarımızı toplanmak üzere, ütopyalarımızı tartışmak üzere toplandık.
Yani böyle
Umarım tartışabiliriz. Teşekkürler.
Çok
Şimdilik yeterli herhalde.
teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yarın ve öbür gün sunuşlar, diğer gün Dünya Dostları tartışması, en son günde genel değerlendirme ve özel konuşma talepleri şeklinde olacak. E, mümkün mertebe herkese adil zaman dağıtımı yaparak ilk gün son gün sunuş isteklerini de göz önüne alarak bir programlama yapmaya çalıştık. Bir de bazı iki e, ana akımları da en son saatlere bıraktık. Belki tartışma uzar ve e, istirahat saatinden feragat edip tartışmaya e, uzatarak katılmak isteyenler de kalabilir diye. Şimdi isterseniz ben size saat saat okuyayım. Bunu gene e, şey de yapabiliriz. İsterlerse arkadaşlar gelip benden daha detaylı da sorabilirler. Yarın on üç on üç otuz arası açılış konuşmaları olacak. Dünya Dostları Derneği adına Nesil Timur arkadaş, e, S O S Akdeniz adına Savaş arkadaş konuşacaklar. Ben de sistematikle ilgili bazı bir iki hatırlatma yapacağım. Ondan sonra on üç otuz on dört arası Mustafa Tüzel arkadaşımız Emine adlı bir arkadaşının adına e, bir ütopik proje sunacak. Bunun tartışması olmayacak çünkü arkadaşımız gelmemiş. Dolayısıyla Mustafa Tüzel onu yarım saatte sunacak. Saatlerden e, anlayacağınız gibi genel olarak hatırlatmak gerekirse herkese bir saatlik herkese bir saatlik süre verdik. Bu bir saatlik sürenin optimum yarım saatini sunuş, yarım saatini ise tartışmaya ayırmalarını bekliyoruz sunuculardan. Fakat sunucu arzu ederse daha kısa sürede sunup tartışmaya daha fazla vakit ayırabilir. Veyahut da otuz beş dakikada sunup söz gelimi yirmi beş dakikada da tartışmaya e, vakit ayırabilir. on dört on beş arası yarın yine Aslı Delikaral'ın Mülksüzleri var. on beş on altı arası Spiritüel Ekoloji Nil Gün arkadaşımızın. on altı on yedi arası Ufuk Ağızka arkadaşımızın Özel Okul Projesi Modern İnsanın Rehabilitasyonu başlıklı sunuşu var. on yedi on sekiz arası Şenel Hanım Haveman'ın yarını sunacak. Yalnız Ayşen Hadimioğlu Hanım da ona eşlik edecek. Ee, burada bu pe-, feminist perspektif biraz gündeme getirilecek. Dolayısıyla biraz, e, son saate uzayabilecek.
yirmi birinde ayın, yani e, öbür gün on üç on dört arası gene Mustafa Tüzel'in kendi özel e, projesi, kendi özel ütopyasını sunacak. on dört on beş arasında Ümit Şahin Ekolojik Toplumda Tıp başlıklı bir sunuş yapacak. on beş on altı arası Ender Eren arkadaşımız Kalembağ'ın Ekotopyası'nı sunacak. on altı on yedi arasında Hatice Can Kürtüncü arkadaşımız Thomas More'un Ütopyası'nı sunacak. on yedi on sekiz arasında Ayner Tuncer Hanım özel ütopyasını sunacak. on sekiz on dokuz arası Ender Helvacıoğlu arkadaşımız Endüstri Sonrası Sosyalizm başlıklı projesini sunacak. Burada da sosyalizmin endüstriyalizmi e, aşabilme kapasitesi konusundaki tartışmalar daha uzun devam edebilecek, arzu edenler dediğim gibi kalabilecek. yirmi ikisinde ayın e, gene on dörtte toplanıyoruz. on dört on beş arası Nesin Timur arkadaşımız Dickinson'un e, alternatif teknoloji projesini sunacak. on beş on altı arasında benim Alvin Toffler'le ilgili bir sunuşum olacak. Bir de bir arkadaşımızın gelme ihtimali var. Eğer gelirse o da bugün e, Campanella'nın Güneş Ülkesi'ni sunabilecek. Kalan miktarda da, kalan saatlerde de Dünya Dostları Derneği'ne ilişkin tartışmaları yapacağız. yirmi üçünde ise gene on dört on dokuz saatleri arasında genel değerlendirme ve özel konuşma talepleri e, ne söz hakkı vereceğiz. Yani Ütopya sunuşunun ötesinde bazı konulara açıklık getirmek, kendi düşüncelerini bizimle paylaşmak isteyen veyahut da bu sunulan ütopyalara ilişkin genel bir şeyler söylemek isteyen arkadaşlara söz hakkı vermiş olacağız. Ve e, yirmi dördünde de dönüşler başlamış olacak. E, sormak istediğiniz bir şey var mı? Benim anlattıklarımla ilgili Cem arkadaşa sözü vermeden.
Mekan olarak
Mekan olarak arkadaşımız, Cem arkadaşımız açıklayacak. Kendi e, sunuş yapacak arkadaşlardan kendi saatini kaçıran, e, duyamayan var mı acaba? Zaten hepimiz orada olacağız herhalde. Sunuş yapacak olan arkadaşlardan. Yarın yine de daktilo ederiz veya el yazısıyla daktilo dosyada atarız. Peki, teşekkür ederim. Şimdi Cem arkadaşımız teknik konularla ilgili bir konuşacak. Bir dakika gürültü yapmadan onu bir de dinlersek.
Nerede yemek yiyeceğiz yarın akşam, bugün nereye gidiyoruz falan filan.
Şimdi e, öğlenleri artık insanlar istedikleri yerde yiyebilsin diye, çünkü geceleri uzun sürecek, e, kahvaltıyla idare edilir gibi. Yarın akşam Kargı Koyu var. Yani Datça'nın e, güzel koylarından birisi. Orada yine buna benzer bir lokalde olunacak. E, yani yarın yalnız toplantı başlamadan önce katılmak isteyenlere ben bir liste halinde sunacağım. Hangi akşam nerede yemek yemek istediklerini belirtirler. Yani her akşam yemeğe de toplu halde olma zorunluluğu yok. Ee, Ha, pardon, yarın Mesudiye toplantı sonunda Mesudiye'deki işletmenin sahibi arkadaşlar kendi minibüslerine gelecekler. Buradan taşıyacaklar. Yemek bitiminde de tekrar buraya getirecekler. Mesudiye'ye koyun. Yok yani pansiyonlara bırakılacak.
Akşam mı öğlen mi?
Akşam.
Akşam değil mi? Kaç gibi mesela?
Yani toplantı bitiş tarihi saati on dokuz.
Saatinde.
on sekiz mi on dokuz?
Yani tartışma uzayabilir falan.
Veli Bey.
Birinci gün yani